Durun arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyundaki 10 detaya bakıyoruz arkadaşlar. Bunu arkadaşlar kimse bilmiyor arkadaşlar. Aa, ben size hatta göstereyim. İlk olarak arkadaşlar nerede arkadaşlar? Zeytin dalında arkadaşlar. Detay çok büyük arkadaşlar. Dolan tek. Arkadaşlar oynayalım. Şöyle arkadaşlar çıkalım hemen. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar detaylara bakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah'ım. Yani bak arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyorsun. Gördünüz mü? Şurada arkadaşlar aksesuarın yanında Jessie'nin tarifi var. Arkadaşlar burada da Cape Out var. Ben bu Cape Out'un ne olduğunu unuttum. Biliyordum. Arkadaşlar size çok önemli bir detay göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar zeytin dalı arkadaşlar Nani'den önce geldi arkadaşlar. Burada arkadaşlar Pam teyze uyuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pam teyze uyan uyan. Bana can basman lazım Pam teyze. Arkadaşlar eğer biz buradaki Pam'i alırsak o Pam teyze gider mi acaba? Uyan Pam teyze orada. Biz de seni alacağız. Yapacak bir şey yok Pam teyze. Arkadaşlar Cap Out'u ben arkadaşlar birazdan çeviririm. Siz bakın arkadaşlar Google'dan. Şöyle arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de daha fark ettim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar? Stu'nun aksesuarı. Onu da fark ettim arkadaşlar. Stu daha acaba arkadaşlar buradaki Pam teyzeyi alırsak arkadaşlar oradaki Pam gidiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada daha demin Pam teyze yatıyordu. Oha! Oha! Arkadaşlar ben bunu önceden denememiştim. Pam teyze gitti arkadaşlar buradaki. Arkadaşlar size bir detay daha göstereceğim arkadaşlar.
Burada geldik. Arkadaşlar burada Nani var bakın. Burada. Bak. Ateş ettiğim yere bakın. Şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Nani var. Orada Nani'nin şarjı oluyor arkadaşlar. Ha. Şurada da arkadaşlar savaş kutusu var arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Böyle arkadaşlar hemen arkadaşlar. O Nani'yi alırsak arkadaşlar acaba gider mi? Bakalım. Nani nerede arkadaşlar? Nani'yi aldık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şey var. Cap out arkadaşlar. Burası siz çevirirsiniz arkadaşlar. Ya da ben burada belki şeyler var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar ışıklar var. Ben arkadaşlar oyunda gördüğüm detayları göstereceğim. Bu da arkadaşlar gördüğünüz mü? Pam teyze yeniden uyumaya başlamış. Bakın. Bakın arkadaşlar birisi bizi izliyor. Nani aldık. Nani gitti mi? Durun arkadaşlar. Oha! Nani gitti. Nani gitti. Oha! Oha! Nani gitti. Oha! Nani gitti. Oradaki Nani gitti. Çok çok büyük bir detay. Nani gitti. Oha! Arkadaşlar nasıl gitti? Çok büyük bir detay buldum arkadaşlar. Arkadaşlar detay arıyorum şurada. Arkadaşlar burada cıvatalar var. Şurada savaş kutusu var gördüğünüz gibi. Şurada kulübe var arkadaşlar. Burada vinç var arkadaşlar bir tane. Nani arkadaşlar çok şaşırdım şu anda. Yılan da var. Arkadaşlar şimdi öbürkü detayımıza geçiyoruz. Arkadaşlar öbürkü detayımız ise arkadaşlar Mor Cennet'te arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Mor Cennet arkadaşlar. Şöyle girelim. Şöyle. Şunu arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelin arkadaşlar. Kulübümüz bir cepezen yeti arkadaşlar. Herkes bekliyor arkadaşlar kesinlikle arkadaşlar. 2000 kupa üstü olanlar gelebilir arkadaşlar. 10.000 kupa alın siz. 10.000 10.000 10.000 alın. 10.000 boş verin 2000 kupa 10.000 10.000. Siz de 10.000 10 10.000 10.000. Neyse arkadaşlar. Şimdi detayımız.
Arkadaşlar çok büyük bir detay daha fark ettim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle girdik. Arkadaşlar çıkışın orada arkadaşlar çıkış yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada arkadaşlar Scout var arkadaşlar. Arkadaşlar dur, ben yanıma bir kişi alayım arkadaşlar. Onu daha detaylı göstereyim. Çıkışa basmayın. Evet arkadaşlar, yanıma arkadaşlar bir tane arkadaşım aldım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada sıkı arkadaşlar. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yapıyor, çift çift yapıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir detay daha var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar Poco'nun şeyi var arkadaşlar. Gitarı var arkadaşlar. Mavi yıldız var burada da. Burada arkadaşlar bir tane elbow bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada tacos var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir tane daha Poco'nun var arkadaşlar. Şey. Ve burada Poco'nun şapkası var arkadaşlar. Acaba arkadaşlar o Poco'yu alırsak arkadaşlar bu gider var arkadaşlar. Gider mi? Yok arkadaşlar, ben de gitmez arkadaşlar. Şöyle bakıyor arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar size bir şey gösterecektim arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar o gitmiş arkadaşlar. Size çok önemli bir şey gösterecektim arkadaşlar. Arkadaşlar o detay neydi biliyor musunuz? Tam burada arkadaşlar savaşırken arkadaşlar ben burada uyuyordu arkadaşlar. Ben arkadaşlar onu vizi atarken görmüştüm. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada şey var. Şurada arkadaşlar bu detayı arkadaşlar hiç kimse görmemiş büyük ihtimalle. Tabii arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Düştü artık arkadaşlar var. Şöyle. Ho. Ne? Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar arkadaşım buraya yardımcı olduğu için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öbür detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar öbür detayımız arkadaşlar hesaplaşmada. Hesaplaşmada arkadaşlar Galaxy seçiyoruz. Galaxy, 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 Galaxy. Direkt Galaxy seçiyoruz. Bunu çekip şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar lan dur, bir bot açalım. Arkadaşlar ben arkadaşlar şöyle canı çok bir şey alayım da şey yaparken detay yaparken arkadaşlar bu sefer hedefim de 20 21 bin. Çok 21 bin ya. Ya tam da tam tersine doğru be. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz. Nerede lan? Keşke Mortis alsaymış. Ya. Oradan çıkmamış. Şu denizin olduğu yere gideceksiniz. Şöyle arkadaşlar. Gideceksiniz. Heh arkadaşlar, tamamdır. Dur ya, burada da. Arkadaşlar dur, ben şey alayım. Frank yerine Mortis alayım. Mortis'in de bir arkadaşlar bir şey olacak. Onu arkadaşlar 25 kupa yapmaya çalışıyorum. Çok zor ama. Şöyle. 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 Aha arkadaşlar, şurada arkadaşlar. Dur arkadaşlar, ben ekran resmi al. Arkadaşlar ben ekran resmi almıştım, ondan göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada arkadaşlar Brawl Stars'ın tişörtü gibi bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar size bir detay daha göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada arkadaşlar kaldırılan savaşçı var arkadaşlar. Burada arkadaşlar şok olacaksınız arkadaşlar. Bak. Bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakter geliştirip geliştirip arkadaşlar Brian'ın yerine dönmüş herhalde arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Çok çok arkadaşlar şu anda şok. Bakın arkadaşlar. Yaşlı arkadaşlar ikisi de. Bu bıyıklı daha bunu çıkmamış arkadaşlar. Çıkacak arkadaşlar bıyıklı. Ortada şeyler çıkacak ve daha küçük gözü kullanıyor. Arkadaşlar bunların ikisi arkadaşlar aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Durun arkadaşlar. Burada arkadaşlar ben arkadaşlar fotoğraflar çekmiştim. Şöyle arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar. Ben arkadaşlar burada arkadaşlar Jessie'nin fotoğraflarını çekmeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar şeyin Cape Wood'un burada da arkadaşlar çok arkadaşlar her yerde arkadaşlar şu an ben şunu fark ediyorum. Her yerde arkadaşlar Stu'nun arkadaşlar aksesuarı var. Aksesuar bakın arkadaşlar. Stu'nun aksesuarı. Pam uyuyor arkadaşlar burada. Stu'nun aksesuarı. Nani. Arkadaşlar çok ben arkadaşlar çok oldum arkadaşlar. Nani alınca Nani gidince. Bir de Pam. Size bir detay daha göstereceğim. Durun arkadaşlar. Dur lan. O arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Biraz daha geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Among Us videosu gelmesini istiyorsanız like atın Among Us. Küçük kanal açacağım kendime. Burada 5 like gelirse arkadaşlar kendime küçük kanal açıyorum arkadaşlar. İsmi ne olur? Neyse. Bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Heh. Bu arkadaşlar karakterleri. Hangi karakterleri ya? Ya ben bunu VC atarken kapışırken görmüştüm. Burada arkadaşlar Jessie'nin tatilinin bir şeyi var. Burada da bu pembe değil. Ben arkadaşlar şöyle arkadaşlar buldum mu geliyor. Arkadaşlar bu detayı arkadaşlar herkes biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar El Primo arkadaşlar Rey Mysterio. Biliyorum. Bunu biliyorsunuz ya değil mi? Rey Mysterio arkadaşlar. Bu Rey Mysterio'lu özel. El Primo arkadaşlar burada. Bakalım. Bu oyunda mıydı be? Ben
Try some snake oil.
Durun arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bir şey fark ettim orada bir detay. Kolunda bir şey var. Detay. Aha. Aha. Yeni sandık geliyor arkadaşlar oyuna. Geliyor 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 geliyor.
Try my latest concoction.
Ha, tamam, buldum buldum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Lou'nda arkadaşlar Mr. Bean'in logosu var. Bakın. Lou Mr. Bean'in kafasında da arkadaşlar Mr. Bean'in tareti çıkacak gibi oluyor arkadaşlar. Bunun açısını değiştirdiğiniz zaman çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu açı arkadaşlar Lou ile Mr. Bean'in arasında bakın arkadaşlar. Bakın. Ama Lou 10 dakika yok arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Durun. Arkadaşlar bak. Mr. Bean'in içinde cin vardı. Bunu arkadaşlar her zaman anlayın arkadaşlar. Kafasında gördüğünüz gibi şöyle kuşlarına falan. Arkadaşlar bir tane şöyle arkadaşlar. Fotoğrafı var burada. Bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.